Merhaba çocuklar. Bu videoda meyveleri tanıyacağız, hangi mevsimde yetiştiklerini ve renklerini öğreneceğiz. Bu bir elma. Elma kış meyvesidir. Bazıları kırmızı, bazıları yeşil renktedir. Bu bir karpuz. Karpuz yaz meyvesidir ve çok suludur. İçi kırmızı, dışı yeşildir. Bu bir muz. Muzun rengi sarıdır, sıcak yerlerde yetişir. Maymunlar muzu sever. Üzüm. Üzüm yaz meyvesidir. Hem siyah hem yeşil renkte olabilir. Portakal. Portakal kış meyvesidir ve turuncu renktedir. Bu bir ananas. Ananas sıcak yerlerde yetişir ve kabuğu oldukça serttir. Bu bir mandalina. Mandalina kış meyvesidir. Portakal gibi rengi turuncudur. Nar. Nar kış meyvesidir ve kırmızı renktedir. Bu bir kavun. Kavun yaz meyvesidir. Bu bir armut. Armut kış meyvesidir. Bazıları yeşil, bazıları sarı renkte olabilir. Kiraz. Kiraz yaz meyvesidir. Kırmızı renktedir. Bu bir incir. İncir yaz meyvesidir. Mor veya yeşil renkte olabilir. Ayva. Ayva kış meyvesidir ve sarı renktedir.
Çilek. Çilek yaz meyvesidir ve kırmızı renktedir. Kayısı. Kayısı yaz meyvesidir, turuncu renktedir. Mürdümeriği. Mürdümeriği yaz meyvesidir ve mor renktedir. Bu bir şeftali. Şeftali yaz meyvesidir ve turuncu renkte olur. Bu bir kivi. Kivi kış meyvesidir. Dışı kahverengi, içi yeşildir. Ahududu. Kış meyvesidir, rengi kırmızıdır. Böğürtlen. Böğürtlen yaz meyvesidir. Siyah veya kırmızı renkte olabilir. Yaban mersini. Yaban mersini yaz meyvesidir ve mor renktedir. Bu bir hurma. Hurma yaz meyvesidir. Rengi turuncudur. Badem. Badem yaz meyvesidir. Kahverengindedir. Bu bir Hindistan cevizi. Hindistan cevizi yaz meyvesidir. İçi beyaz, dışı kahverengidir. Greyfurt kış meyvesidir, turuncu renktedir.